Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte top açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi 53.856 GP'm var. Kadromu göstereyim. Bu ilk videom kanalımın. Iniesta, Hese, Inzaghi, Adriano, Müller'in bir maç kaldı. Lukas Podolski var ama kondisyonu düşük olduğu için oynatamıyorum. Hese'nin yüksekmiş bu arada. Burada onlar var. Ventura var. İşte Konami bir kampanya düzenlemiş. Hemen şöyle bakalım. Özel temsilci diyelim. Kampanyada 43.5 siyah top şansımız var. Hemen şöyle Carlos'um var bu arada, unutmayalım. Messi'yi çok isterim. Baggio isterim. Ronaldo, Robben, Ronaldo, Suarez, Neymar, Ramos. Bakın şuraya kadar isterim. Sevdiğim oyuncular şurada bitiyor çünkü arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Lan. O ne lan, bağırdım lan yanlışlıkla. Baban gidiyor. Bakın şuraya kadar istiyorum. Cuadrado. Cuadrado. Altın gelse de canımız sağ olsun. My Club. My Club. My Club parası değil. Tamam. 3, 2, 1. Arkadaki sırayı tutturursam güzel olur. Hayır. Hayır. Geç. Antonelli. Hemen şu My Club üyelerini My Club üyeleri. GP'miz azaldı. 5 toplu zaten. Buradan bir dünya yıldızı çıkarırsak. Arkadaki üçlüyü yakalarsam güzel olur. Siyahın üstüne bastım gibi. Hadi hadi bir siyah. Ya hayır ya ya. Montella Vello lo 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 geldi. Hemen şöyle son 3 top arkadaşlar. Son 3 top. Çok çok kısa bir video oldu lan. Ekran tükürdüm, bir dakika onu sileyim. Bastım. Hayır, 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 hayır. Rafinha. Ya. Konami bir tane siyah top ve bir tane 87 üstü oyuncu James Rodriguez'i kabul edeceğim. James Rodriguez çok güzel, çok istiyorum. Bastım hadi. Hadi siyah, hadi bir siyah, hadi bir siyah, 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 siyah gelecek, inanıyorum. Hayır, inanmıyorum. Çünkü sen bir piç Konami. Ya piç Konami. Son top Konami bak. Son top Konami. Son top Konami. Aha sıraya bak be. Bastım. Hadi o sıradan birini tutturalım. Allah aşkına. Lütfen. İşte bu. Son topumuz siyah geldi hadi. 3 tanesinin ortasındaki sol ayak çekti topu. Kimsin stoper?
Alex Telles? Yok, JORDİ ALBAAAAA. Süper. JORDİ ALBAAAAA. Alba. Alba. İşte bu be. İşte bu. Çok güzel. Son topumuz hayırlı geldi. 86'lık Jordi Alba'yı çıkardık. Şurada bakın. Neredesin lan? Ha, yukarıda. Bir dakika. Abi ben bunu markalama geldim yoksa bir şey mi yaptım ben bunu? Neyse arkadaşlar, şuradan menajerlere bakacağım. O ne lan? Hayvan. Bu ne oğlum? Hayvan. 5. 5 defans. Osuruk sesi. Ağzımla yaptım bile bile. Lan aşağı insene. 4-3-3 Barrato barra. Bu tam istediğim gibi. Niye gizli forvet oyuncusu? Biraz daha ileride olsa. Ben A Dujardin'i alacağım. A Dujardin. Paris Saint Germain'in. Bildiğiniz üzere Paris Saint Germain'in biliyorsunuzdur zaten. Oyunda A Dujardin. O ne lan? Oo. Tam istediğim şekilde oynatıyordu. Sol kanat sağ kanat Zlatan İbrahimovic'in oynadığı Paris Saint Germain şeyi Dujardin de tam böyle forvetleri aynı oynatıyor. Ama çok düşük şey var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Çok çılgın bir bal açılımı oldu, bal. Bal. Jordi Alba'yı çıkardık. Hemen kadromuzu şöyle düzenleyelim bu arada. JORDİ ALBA be. Alba. Yes be. Aa. Oynatamayacağım. Böyle yapacağım. İlerlesin oğlum.
Göbeğe şunu koyalım. 74. Sen çık bir. Oo, Müller patlatıyor ha. Bir Podolski'yi koymak istiyorum da. Beyinsizin yerine var mı? Sağ bek. Ha, sağ bek şunun yerine. Arkadaşlar kadromuzun son hali bu. Gerçekten çok güzel oldu gördüğünüz üzere. Evet, izlediğim çok güzel olmadı da bana göre yani. Kalecimiz Pop bu arada. Bu arada Roberto Carlos çıkardık 88 gücünde. Çok güzel bir dünya yıldızı. Evet arkadaşlar, Jordi Alba'yı çıkardık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.